Salı günü iyi değildi. Piyasa çok akümüle oldu. Yani çok da structure dışında bana şey vermedi. Sinyal çok vermedi. LTF'deki sinyallere göre alınan işlemler var. İşte burada bir stopumuz var. Stop'tan sonra zaten ben çok zorlamadım. Çünkü şuradaki boşluk hoşuma gitmedi. Derin düzeltme yaparsa benim biasımı boşa çıkaracaktı. Ya bunun yerine farklı paritelerde işlem almayı tercih ettim. Çarşamba günü. Çarşamba günü geceden yatayda geldik, geldik, geldik. Yukarıya sinyal veriyoruz ama aşağıya güçlü atıyoruz. Gıdım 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 gidiyoruz. Tek mumda ihlal ediyoruz. Gıdım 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 gidiyoruz. Gene tek mumda ihlal ediyoruz. Piyasanın yaptığı deplasman hareketlerinden bir tanesi. Şimdi şurada 15 dakikada yukarıya sinyal vermesine rağmen ben bunu zaten aşağı gideceğini tahmin ettiğim için yani bu sadece sinyallere göre işlem almadığımı anlatmaya çalışıyorum. Market.